Cüneyt'le kendimize böyle ufak tatlı bir an yarattık. Koy bu şekilde sıra sıra şezlonglar var. Bayağı keyifli bir yere benziyor. Hizmet de güzel. Şurası açık alan. Bu kapalı beachlerin fiyatı. Hazırlanıp plaja geldik arkadaşlar. Çadır kurmak yasak yazıyor ama kuranlar var. Herkese merhaba, ben Seda. Bugün Akçakese plajındayız. Akçakese İstanbul'a 1,5 saat mesafede yer alıyor. Şile ve Ağva'nın tam ortasında. Böyle 1,5 kilometre uzunluğunda çok güzel bir plaj. Burayı ilk gördüğümde İstanbul'a yakın, bu kadar güzel bir yer olduğuna çok şaşırmıştım. Burayı bir an önce keşfetmek ve sizinle paylaşmak için can atıyorum. Hadi o zaman birlikte keşfedelim. Koy bu şekilde sıra sıra şezlonglar var. Şurası buradaki gün batımı sitesine ait şezlonglar. Şurası bizim kaldığımız bungalov koyu tesislerinin şezlongları. Şurada da ücretli olan diğer beachler var. Onlardan da sizin için fiyat alacağım. Burası bizim kaldığımız bungalov koyu tesislerinin restoranı. Burada otoparkı var. Şurada da sıra sıra bungalovları var. Şimdi odamıza gidelim, size de odayı göstereyim. Odamızın içi böyle küçük. Salaş bir oda. Buzdolabı yok. Biz bir gece kalacağımız için bunu dert etmedik. Şöyle banyosu var. Bize yeterli geldi. Biz bir günlük geldik zaten. Kafa dinlemelik, böyle dışarıda denizin sesini hissetmelik, dinlenmelik bir yer. Hazırlanıp plaja geldik arkadaşlar. Şansımıza hava çok rüzgarlı ama yine de çok güzel. Deniz suyunun sıcaklığı da ılık, hiç soğuk değil. Ben ısısını çok beğendim. Plaj kısmı bu şekilde. Güzel. Birazdan dolaşmaya başlarız etrafı. Bu arada biz kahvaltımızı buraya yarım saat mesafedeki Saklıgöl'de yaptık. Hemen onun görüntüleri geliyor şimdi. Saklıgöl'deki Karmandere tesislerine geldik. Böyle harika bir manzarası var arkadaşlar. Şurası restoran bölümü. Şurası daha havadar, daha ferah. Orada kahvaltı yapabilirsiniz. Şurası biraz daha kapalı alan. Biz orada oturmak istemedik. Burası da sigara içilen alanı. Daha ferah olduğu için burada oturmayı tercih ettik. Şöyle demlikte çayımız geliyor. Biz kiremitte mıhlama ve sucuklu menemen söyledik. Şimdi menemenimizi bekliyoruz. Manzara da böyle. Çok güzel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir sandal var. Kişi başı 30 lira verip o sandalla gölü gezebiliyorsunuz. 10 kişi olunca kalkıyormuş. Şu an oradaki kişi sayısı az, özel kalkmış sanırım. Hani özel kalkma fiyatını bilmiyorum. Eğer gölü dolaşmak isterseniz de bu bir seçenek. Fiyatlar konusunda bilgilenmeniz için menüyü çekiyorum. Bizim yediklerimiz gayet güzeldi. Çok memnun kaldık. Şuradaki kahvaltı tabağında çok fazla sıcak yok. O yüzden bu aşağıdaki sıcaklardan ortaya karışık söylemek bence daha avantajlı. Gelen çay da çok güzel, ekmek de çok güzel. Biz çok sevdik. Biz buraya saat 10 gibi geldik. Sakindi. Şu an biraz kalabalıklaşmış. 12'ye geliyor saat. Yani böyle sıfır oturmak istiyorsanız göle daha erken gelebilirsiniz. Bu piknik masalarını kiralayıp burada keyif yapabilirsiniz. Girişte zaten fiyatları da size çekmiştim. Biz yürüyüş yolundan devam ediyoruz şimdi. Yolun sonunda güzel bir yere çıkacağımızı umuyorum. Masalar çok güzel, çok ferah görünüyor. O yürüyüş yolunu takip ettik. En sona doğru yaklaştık. Böyle sakin bir yere geldik. İnanılmaz sessiz, çok keyifli. Manzarası çok güzel. Hava püfür püfür esiyor. Buraya geldiğinizde mutlaka siz de bu yürüyüş yolunun sonuna gelin. Burası sonbaharda da çok güzel olur. Bu piknik masalarında keyif yapmak harika olur bence. Arkadaşlar Saklıgöl'den ayrılıyoruz. Çok güzeldi, çok keyifliydi. Buraya sonbaharda gelebilirsiniz, piknik yapabilirsiniz. Kahvenizi, kitabınızı alıp piknik alanında oturabilirsiniz. Sessiz, sakin bir şekilde. Fiyat performans olarak da biz çok uygun bulduk. Başka bir zamanda görüşmek üzere. Umarım yeniden buraya geliriz. Arkadaşlar gerçekten bugün inanılmaz bir rüzgar var. Dalgalar bazen buraya kadar geliyor önümüze. Şimdi etrafı gezmeye çıkıyorum. Size de biraz etrafı gezdireyim. Şu kayalıkların görüntüsü çok güzel. Çok hoşuma gitti. Keşke deniz sığ olsaydı. Gerçekten çok güzel keyfini sürebilirdik. Bugün rüzgar kuzeydoğudan esiyor. Siz buraya gelmeden önce mutlaka rüzgarın yönüne bakın ve o şekilde gelin.
Arkadaşlar şurası giriş. Bizim tesisin şezlongları burada. Burası da halk plajı kısmı. Girişte hemen solda. Biraz yürüdükten sonra ne kadar bir kısmı halk plajı olarak ayırmışlar onu söyleyeceğim ama şu an görünen bayağı küçük bir kısmı ayırdıkları. Çadır kurmak yasak yazıyor ama kuranlar var. Eğer çılgınsanız siz çadır kurmayı deneyebilirsiniz. O meşhur kayalıkların olduğu yer. Burada su kayalıklardan dolayı kırıldığı için daha sakinmiş arkadaşlar normalde, bilginiz olsun. Yine dalgalı. Bu mavi şezlonglar tek bir iş yerine ait, tesise ait. İki şezlong artı bir şemsiye 120 lira. Otopark ücreti 50 lira. Şurada da restoranı var. Burada da yeme içmeyi sağlayabiliyorsunuz. Kayalıkların orası da bu şekilde. Arkadaşlar kayalıklar birazcık dalgayı kırıyor. Diğer tarafta girmek neredeyse mümkün değil ama burası birazcık daha sığ. Bu turuncu şezlonglar da Peacock Beach'e ait. Yine aynı şekilde giriş ücreti. Şuradaki açık localar hafta içi 300-400 arası değişiyormuş. Şurada da kapalı localar varmış. Onlar da 700-800 arası değişiyormuş. Onları da göstereceğim size şimdi. Bu localar 700-800 arası değişiyor hafta içi ve hafta sonu. Fiyatın içinde meyve tabağı ve kişi başı birer tane kahve ikramı varmış. Böyle arkadaşlar gerçekten de plajın en güzel kısımlarını almışlar. Önceden burası özel mülk değilmiş. Böyle bir tesis yokmuş. Tamamı neredeyse halk plajıymış. Şimdi bayağı özelleşmiş ve şu kayalıkların göründüğü gerçekten de en güzel manzaralı olan yerler şu an özel. Burası da yine aynı tesise ait. Çok güzelmiş ama. Yani buraya gelseydim muhtemelen bu uçta otururdum. Manzarası da güzel. Akşam güneşi vuruyor. Çok güzel bir hava katıyor şu an. Ya şu an Bodrum Beach'lerinin havası var burada. Dımtıs dımtıs müzik de var. Burası da fiyatı 300-400 arasında değişen açık localar. Açıkça söylemek gerekirse bir daha gelirsem eğer o ücretli plaja gelirim. Yani buraya gelirim ve en diplere doğru giderim. Çünkü bayağı keyifli bir yere benziyor. Hizmet de güzel. Yani az kişi olmasına rağmen her köşede servise bakan birkaç tane arkadaş vardı. Manzarası çok güzel. Dediğim gibi o kayalıklar o dalgaları kırıyor. Suyu daha sığ yapıyor. Ben çok beğendim ya. O müziğin, hoparlörlerin olduğu yerlerde durulmadığı sürece çok <laughs> keyifli bir yere benziyor. Aklınızda bulunsun. Yani fiyat olarak size uygun gelirse eğer tercih edebilirsiniz.
Bu mavilerin olduğu yer dalgalı olan kısma geliyor. Madem para vereceksiniz bence daha sığ bir denizde yüzün ve daha uçlara, daha ileriye gidin. Burası da bizim fakirhane diyormuşum. <laughs> Cüneyt'le kendimize böyle tatlı bir an yarattık. Yalnız bulutların güzelliğine bakın ya. Nasıl güzel bir akşam manzarası var burada. Çok çok güzel. Otelde akşam yemeği dahil demiştim. Yemekler bu şekilde. 4 çeşit meze, salata ve ızgara var. Patates püresi var. Cüneyt tattı. Hepsini beğendi. Şimdi yemeğe başlayacağız. Manzaramız da bu şekilde. Günaydın arkadaşlar. Ben sabah erkenden uyandım. Sahilde kitap keyfi yaptım, kahve keyfi yaptım. Şimdi ufak bir yürüyüşe çıktım. Sabah manzarasını sizinle paylaşmak istedim. Bu ücretli olan beach. Bu sabah yine dalga var. Eğer siz dalgasız deniz seviyorsanız gelmeden önce rüzgarın yönüne bakıp o şekilde gelebilirsiniz. Yoksa keyif alamayabilirsiniz buradan. Biz gayet keyif aldık. Çünkü dinlenmek için gelmiştik. Hani deniz sığ olsaydı daha da güzel olurdu ama bu da bizim için yetti. Çok keyifli geçti. Yalnız şundan bahsetmek istiyorum. Bu manzara sanki Phuket adasındaymışsınız gibi bir his vermiyor mu? Şu kayalıklar falan o kadar güzel ki. Sanki Uzak Doğu adasında gibiyim şu an. Arkadaşlar toplandık, ayrılıyoruz, dönüyoruz artık İstanbul'a. Biz çok keyif aldık. Bir gün bizim için çok güzel geçti. Su biraz dalgalıydı ama biz buraya dinlenmek için geldik. Su sığ olsaydı çok güzel olurdu. Siz gelirken rüzgarın durumuna bakarak gelirseniz eğer sığ bir su, dalgasız bir deniz seviyorsanız çok keyif alırsınız. Ona göre buraya gelebilirsiniz.
Biz bir gece konaklamayı tercih ettik. Çünkü ben sabah kalkıp deniz kenarında yürümek, işte şezlonglara oturup kitap okumak, o sakinliği çok seviyorum. Ama kaldığımız yerden çok memnun ayrılmadık. Yemekleri çok da iyi değildi. Hani akşam yemeği nispeten daha iyiydi ama kahvaltıyı çok beğenmedik. Odamız da biraz bakımsızdı. Bir gece kaldığımız için sorun etmedik. Yine de güzeldi, iyi uyuduk. Eğer burada kalmak isterseniz Şile merkezdeki otellere bakabilirsiniz ya da buraya günübirlik gelebilirsiniz. İstanbul'dan 1,5 saat mesafede çünkü. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.